Başınıza gelen her musibeti şerre yormayın. Adamın birisi öyle. Adam gemiyle gidiyor. Gemi bir anda batmış, bütün yolcular ölmüş. Sadece kendisi kalmış. Tahtaya tutunmuş. Tahtayla beraber tahta onu dalgalarla bir tane adaya bırakmış. Adam telefon yok, internet yok, WhatsApp yok, konum nasıl atsın? Bu sefer dedi ki ya madem buradayım en azından ben kendime bir ev yapayım, bir baraka yapayım, gece içinde kalayım. Hayvanlar beni yemesin. Kendisince bir baraka yaptı. Birkaç gün içinde kalırken bir anda baraka yanmaya başladı. Adam bu sefer oturdu kara kara düşünüp ağlıyor. Ya Rabbi, gemi battı, canımı zor kurtardım. Kendime baraka yaptım, o da şimdi yandı. Ya Rabbi ben ne yaptım? Allah'ım niye bunlar başıma geliyor? Ağlarken bir de baktı ki bir tane gemi denizden kıyıya doğru yanaştı. Adamlar dedi ki geldik geldik merak etme. Bizimki dedi ki yahu siz benim burada olduğumu nereden biliyorsunuz? E az önce sen ateş yaktın, dumanla bizi çağırdın ya dediler. Adam ne anladı normalde? Evinin yanması başına musibet. Ama Allah ne yaptı? Barakasını yaktı, dumanı çıkardı. Gemiciler de dumanı gördü, dediler ki biri yardım istiyor. Allah'ın işleri böyledir. Akıl sır ermez.